Sakin sakin. Şöyle geçin siz. Konuştuğumuz gibi hiç merak edecek bir şey yok. Gözlerinizi ayırmıyorum.
O kim?
Melek. Dosyamızın en büyük dayanaklarından biri. Söyledim sana bir planım var diye.
Feride Hanım kızım. Geç, geç, geç. Bizim mahsun çıktı. Senin nasibini de nasıl olsa görüşecek diye buraya getirdim.
Yakup Bey amca ne yapıyorsunuz? Yasal değil bu.
Oo, yapma ya. Ee, işte seni müşküle düşürmeyeyim. Ama senin vicdan terazini bilmeyen mi var? Ben ona kefilim. Sen de beni bileyim. Şimdi uzun uzun oturup hasbihal etmeyek. Vakit kaybı olur. Öyle değil mi hakim abi? Hadi sağlıcakla.
Yürüyün.
Söz savunmanın. Buyurun Kadir Bey.
Hakim Hanım.
Gülperi Çetin kocasını kaybettikten sonra ömrünü çocuklarına adamış, fedakar, asil bir annedir. Yakup Taşkın kendi çıkarları için torunlarını vermek istememektedir.
Hakim Hanım, Yakup Bey torunlarını istiyor. Çünkü eski gelinleri hem sabıkalı hem de namusu hakkında şaibeler olan bir annedir. Gönül ilişkisi sebebiyle rahmetli eşinin kardeşine yakalanmış, korkusundan da kayınbiraderi Ejder Bey'i yaralamıştır. Böbreğini kaybetmesine sebep olmuştur.
Hakime Hanım, bahsi geçen suçlamalar geçmişte bir davaya konu oldu. Dava kesinleşti, müvekkilim kendisine verilen cezayı çekti. Ayrıca Gülperi Hanım'ın geçmişte hüküm giymiş olması anneliğinin sorgulanmasını gerektirmez.
Ama gönül ilişkisi halen devam ediyor. Üstelik bu ilişki rahmetli ölmeden önce başlamış.
Yalan söylüyor hakim hanım, yalan söylüyor, iftira atıyor.
Hakim Hanım, müsaade ederseniz tanığımız Necdet Bey'i çağıralım.
Tanık Necdet Yılmaz.
Tanığın kimlik tespiti yapıldı.
Necdet Bey, geçmişte Gülperi Hanım'la olan ilişkinizi mahkeme heyetine anlatmışsınız. Şimdi söyler misiniz? Bu yasak ilişki hala devam ediyor mu?
Söz konusu iki tarafta bekar. Yani dolayısıyla kimse Gülperi Hanım'ı gayrimeşru bir ilişkiyle suçlayamaz.
Ben başkasıyla nişanlıyım.
Duyamadım. Yüksek sesle tekrarlar mısınız?
Ben başkasıyla nişanlıyım.
Yani Gülperi Hanım'la bir ilişkiniz yok. Yanlış mı anlıyorum?
Yok yok. Benim nişanlımdan başkasına gözüm bile değmeyek.
Geçmişte Gülperi Hanım'la bir ilişkiniz oldu mu?
Bizim dükkana fason iş getiriydi.
Gülperi dükkana gelip giderken beni baştan çıkardı. Benden yaşlı olmasına rağmen ona tutuldum. Bunlar sizin ifadeleriniz, doğru mu?
Lan sümsük buranın oğlu Necdet. Desene, bu kadınla beni Ejder abim bastı. Bu kadın Ejder abimi makasla öldürmeye çalıştı diye.
Yakup Bey oturun.
Yakup Bey lütfen rica ediyorum.
Soruya cevap verin Necdet Bey. Gülperi Hanım'ın namusuna iftira mı attınız?
Allah benim bin belamı versin. Ejder abim babam olanları duyarsa beni öldürür. Ben de seni öldürürüm dedi. Ejder abim ne dediyse onu söyledim.
Benim oğlum yalan konuşmaz. Kime sattın kendini Necdet?
Anam babam bir tabutta geçsin ki doğru söyleyeyim ha.
Sessiz olun. Boşaltırım salonu.
Yakup Bey lütfen oturun.
Allah'ım çok şükür.
Ya hadi artık ya. İşim gücüm var benim.
Ha, işin gücün var. O kötü Sibel'e gideceğim bileyim.
Bedriye, sen dilini iyice uzat ha. Sana ne? İşine bak sen.
Abi, içeride anamızı görecek mi?
Melek, gülüm niye böyle yapıyorsun sen?
Sus konuşma, duymak istemiyorum.
Bu bizim geleceğimiz için ha.
Kirli parayla mı kurucun geleceğimizi?
Bir kadının namusunu velayet davasına malzeme etmek zaten çok gurur kırıcı. Kaldı ki Gülperi Hanım cezasını çekti. Hatta iyi hal sebebiyle erken tahliye oldu. Tahliyesi sonrasında İstanbul'da kendisine saygın bir hayat kurdu. Bütün zorluklara rağmen. Mahkeme dosyasına ibraz ettiğim maaş bordrosuna, çocukları için yaptığı hazırlıklara lütfen bakın. Beni daha iyi anlarsınız. Her şey hazır. Ev hazır. Okullar kayıt için bekliyor. Tek eksik çocukları. Ayrıca geçen bu süre içerisinde hakkı olmasına rağmen evlatları Gülperi Hanım'a gösterilmemiştir. Bir anneyi evlatlarından, o çocukları da annelerinden bile isteye ayırmak için, kusura bakmayın ama kalpsiz ve vicdansız olmak gerekir.
Senin bir diyeceğin var mı?
Hakim Hanım, ben iki yıldır yaşayan ölüyüm. Çocuklarımdan onların mektupları dışında hiç haberim yok.
Nankörlük etmek istemiyorum. Babaannesi ve dedesi çocuklarıma çok iyi bakıyorlar. Onları çok seviyorlar. Ne yediklerinden ne içtiklerinden kısıyorlar. Tamam, ben hiçbir zaman onların sunduğu imkanı sunamayacağım çocuklarıma. Ama, ama boğazlarından haram lokma geçirmem. Müşteri olsunlar. Eğer velayeti alırsam onlar her zaman çocuklarımın ailesi olacak. Hakime Hanım, ne olur acılarıma son verin. Ne olur. Ne olur beni çocuklarımdan ayırmayın.